Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videoda sizlerle birlikte başlıkta görmüş olduğunuz gibi şans çarkını komple sömürmeye gidiyorum arkadaşlar. Yani bu ne demek? Şans çarkındaki her şeyin içinden geçeceğiz sizlerle birlikte. Full almayı düşünüyorum. Videoyu beğenirseniz şimdiden bir like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, hepsine kalp atıyorum zaten, unutmayın arkadaşlar. Gayet güzel yorumlarınız geliyor bana. Hepinize teşekkür ederim. Kanalımın yeni adına falan iş- işte böyle güzel olmuş diyenler var. Çok teşekkürler abi gerçekten. Ee, güzel bir isim koyduk kanalımıza. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçiyorum. Elmas gene var. Elması bastım. Tabii ondan önce yükleme etkinliğimiz var. Yükleme etkinliğinde de elmasımız falan var arkadaşlar. Onu alalım sizlerle birlikte. Burada görmüş olduğunuz gibi yüz elmas alıyorum. Bu çanta var. Bu çanta kırmızı abi. Ve çok efsane arkadaşlar. Işıklara bakar mısın Allah aşkına? Mükemmel bir şeye benziyor. Ve kırmızı bir eşya. Oyunun en değerli eşyası kırmızıdır arkadaşlar, unutmayın. Sarıdan daha değerli. Bir tane de parafal desenimiz var. Şimdi o çantaya bakmak istiyorum ilk önce ben. Gerçekten çanta çok iyi abi. Oy arkadaşlar, bu ne? Oğlum bu ne la? Bu cidden çok iyiymiş. Diğerinden daha iyi arkadaşlar. Bu da kırmızı da. Bu vallahi daha iyiymiş abi. Bu oyunun en iyi çantası diyebilirim size yani. Efsane bir şey bu arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? İkinci seviyeye bakalım. Bunlar kötü de. üç gerçekten çok iyi abi. Tamam, parafala bakalım. Parafala bakalım abi seri bir şekilde. Parafal bende var zaten arkadaşlar. Menzil bir, isabet bir arttırıyor. Şarjörü düşürüyor. Bendeki daha iyi abi. Bendeki her türlü daha iyi. Atış hızı bir, isabet bir. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar bin iki yüz seksen iki elmasımız oldu. Onu da size söyleyeyim. Ayrıca burada üyeliklerimi de yapıştırdım zaten. Aylık üyeliği de yenileyeceğim arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Şu anda üyeliklerimiz böyle. Beni idare eder abi şu anda. Aylık üyeliği ama bam diye yapıştıracağım sonradan zaten. Bir hafta bir haftaya falan yaparacağım bunu abi. abi. Ee, konuşamıyorum bu arada, kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçeceğiz. Ondan önce elmas kazanına bir geçmek istiyorum abi. Orada bir kötü şansımızı atalım. Orada bir atalım abi kötü şansı. Şuradan birazcık basalım buna. İndirimli zaten. Bir tane de onlu basacağım abi. Sonuçta indirimli arkadaşlar. Her türlü basılır. Bir daha hatırlatmayalım. Hadi belki şanslı gelir ha. Şanslı gelebilir.
Wukong'un parçacığı falan filan. Inter Milan çöp geldi abi. Bir tane tekli gene. Abi sırf indirimli diye basıyorum bu arada. İndirim biterse eğer basmayacağım. Tekli indirim bitmiyor mu? Ana tekli indirim bitmiyor ha. Ha şu anda bitti. Okey okey okey. Evet, şimdi etkinliğimize geçebiliriz artık. Bayağı boş boş şeyler aldık gerçi ya. Niye oraya bastım? Neyse sıkıntı yok. yüzde seksen beş indirim var arkadaşlar burada, tamam mı? Şimdi şans çarkını komple almaya geldik. O yüzden şu maske midir nedir? İlk önce bunu aldım. Böyle boş şeyler almayı severim abi. Beni bilenler bilir. Evet, yüzde altmış beş indirim. Kafayı mı yedin sen manyak? Oğlum altmış beş çok kötü ya. Öh. Öh yani öh. Kepaze rezil ya arkadaşlar. yüz yirmi ikiye bu şapka var bir tane. Şapka bende yok mu? Yokmuş. Aga. Arkadaşlar şu an efsane bir taktik yapıyorum bu arada. seksen yediye şunu alalım. Şunu bir aç bakayım ne geliyor. Uy, bayağı da boş şey geldi ha. Aga onlu geçe geçe var ya, yeniledim orayı arkadaşlar bayağı bir. O yüzden elmasım bin falan kaldı. Evet, yüzde yetmiş indirim. Daha güzel oldu şimdi. Daha güzel oldu bak. Bununla da bununla da bu zaten bende yok. Bunu bir geç. Tamam şimdi bak, şimdi okey. Okeyiz abi şu anda. Fena değil. Ee, burada bir tane çanta var. beş tane M dört kutusunu alalım ya. Şu M dördü istiyorum. Tamam okeyiz abi. yüzde yetmiş beşlik bir indirim geldi. Kötü geliyor bu arada, anlamadım ama. Kötü geliyor. Abi şu kutuları da temizleyeceğiz. A K var bende zaten. Alfa Megalodon al. Tamam. Çok kötü arkadaşlar. Berbat bu arada, onu size söyleyeyim. Çok kötü geldi. Şu an aşırı kötü geldi abi. Ama dokuz elmas çıkarsa var ya, yardırırız buradan, yardırırız. Neyse hadi iki yüz elmasa bunu alacağım. Yapacak bir şey yok abi. M P kırkı da aldık. <laughs> Ya yüzde seksen ge- tövbe estağfurullah. Bir şey demek istemiyorum ama. Yani dalga mı geçiyorsun benimle ya? Neyse. doksan dokuza çantayı da aldım. Çanta güzel abi. Çanta gerçekten güzel. Ha doksan ver doksan. Tövbe ya Rabbim ya. Dalga geçiyor herhalde arkadaşlar. Dalga geçiyor bizle gerçekten. Böyle bir tane kız seti var.
Bunun bir tane şapkası var. Böyle boş bir şapka var. Şimdi hangisini alalım? Kız seti de güzel abi. Kız seti güzel arkadaşlar. Kız seti güzel. Kızı alalım abi. Kızı alalım. Arkadaşlar beni bilen bilir. Ben kız karaktere de önem veren bir insanım yani. Kız karakteri ayırt etmeyin hocam. Kız karakter adamdır. Gerçekten kız karakterlere verilen değeri göstermeniz gerekiyor diye buradan protesto hemen. Kız karakterler kullanılmalı abi. Evet, dokuz elması arkadaşlar şimdi. Ya tüm elmasımı bitirtti bana gerçekten. Anca dokuz elması aldık. dokuzda tabii ki seti alacağız abi. Ne, ne alayım yani arkadaşlar? Tabii ki de bunu alacağım yani. Hangisini almamı bekliyorsunuz? Bir ifadeyi mi alayım? Olmaz aga. Ben ifadeye falan vermem, açıkça söyleyeyim size yani. Gerçi şimdi mantıklı olarak bakarsanız ifade de mantıklı geldi ha bana şu an ama. Yok arkadaşlar, pelerini çok iyi bunun ya. Gerçekten çok iyi. Ben bunu direkt alırım. dokuz elmasa set abi, manyak mısın ya? Madem kızı aldık, buradan da bunu alalım. Hayırlı uğurlu olsun dokuz elmasa set abi. Gerçekten. Bak şimdi buradan da bir dokuz elmas çıkmadı. Abi almıyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın. Almıyorum ya. Daha ben bir şey almam, onu söyleyeyim. Almıyorum aga. Yok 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 olmaz. Hiçbirini almam arkadaşlar. Kendi yoluma bakarım. Fullledik bu arada. Uy, bayağı bir şey aldık. Tamam, şans çarkını temizledim. Ben temizlediğimi varsayıyorum, gidiyorum buradan. Evet arkadaşlar, hayvan gibi ödül aldık sizlerle birlikte. Şans çarkını fullledik. Artık bu çarkla işim bitti, onu size söyleyeyim. Daha hiçbir şey almam oradan zaten. Her şeyi aldık aga. Daha ne alalım ki? altı günü varmış, o etkinlik biter. Başka bir etkinlik alırız abi. Zaten üyeliklerden toplayacağım elmasları falan filan. Onlarla yeni bir etkinlik gelirse videosunda şak diye atarım arkadaşlar. Zaten okul mokul var biliyorsunuz. Yarın da pazar. Pazar günü video gel gelir mi gelmez mi bilmem arkadaşlar. Yani içimden gelirse atarım video zaten, rahat olun. Evet, bu videomuz böyleydi. Böyle bir tane kafa aldık sizlerle birlikte. Troll kafa. Böyle bir tane kıyafet. Pantolon. Sandıklar bayağı fazla. Bunları açmayacağız. Şu anda açmayacağız. Yok yok yok. Paket. İki tane bunları açalım. Bunları açalım. Ay, yanlış paketi açma be. Neyse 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Evet, bunları aldık. Böyle şeyler aldık. Tamam. Okey abi. Böyle bir tane çantamız, gayet güzel bu çanta bu arada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha da uzatmak istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şans çarkını komple temizledik sizlerle birlikte. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.